Sayın izleyiciler, sizlere şimdi keçinin dalları bile yediğini ispatlayacağım. Keçiler hoşlarına gittikleri zaman ot yerler, çalı yerler, hatta ağacın dallarını bile, yapraklarını kırparlar, budama yaparlar. Sıkıştıklarında ağacın dallarını bile yemekten çekinmezler. Ve yerler de yani. Bakın, yere dökülen mısır tanelerini ayıklayıp yiyorlar. Öyle bereketli bir hayvan. Bakın oğlak bile yiyor. Hadi keçim ye bakalım. Demin yiyordun. Gene ye hadi. Sıkışırsa ne dedik? Ağacın dallarını yer. Bunlar da oğlakları. Onlar da yeme durdular. Çok uysal bir keçimiz. Elde gezdirmeye uygun. Sürüde de gezebilir aslında bu keçi. Ama bunlar uysallıklarıyla ün salmış keçiler. Bakın. Oğlak bile ne yapıyor? Ağacın dalını yiyor. Kalın dalını. Olmaz böyle bir şey. Böyle güzel bir hayvan bu keçiler. Yani yediği dal parçasını, ot parçasını, yaprakları bile bakın dal yiyor. Ot yok, otları sıyırmış. Dalı koparıp yiyor. Ve bu fermente olup tekrar geviş getirip bakın otları bitmiş dalları. Ya otu buldu. Altta kalmış bir ot. Severek yerler dal parçalarını. Yani keçi yediği her şeyi en ekonomik şekilde süte dönüştüren, et ırklarını da ete dönüştüren bir hayvandır. Bakın.
Dalı görüyorsunuz. Dalı yiyor. Ama dal taze ve yeşil, e, yaprakları yeni ayıklanmış olsun. Kuru dalı da yemez. Yeşil olacak. Sulu olacak. Onu yiyip fermente edebiliyor. Evet, kalan yaprakları da yiyor. Bildiğiniz gibi keçi aslında ağaçları kırpar. Etrafındaki uzayan, yanlış giden dalları budayarak ağacın daha sağlıklı gelişmesini ve uzamasını sağlar. Tepelerinde yiyemez, tepelerine ulaşamaz ama kenarlarını gerçekten insan boyutuna, kendi boyutunu tırmanarak yer ve yangın tehlikesini de önler. Bak görüyorsunuz, oğlağımız bile ağacın dalını yiyor. Böyle bir şey. Sizlere iyi seyirler.